Arkadaşlar bu videoda bol bol soru çözeceğiz. N2H4 ve H2O molekülleri ile ilgili. Hangileri doğrudur diye yazacakmışım herhalde. Onu yazmayı unutmuşum. Molekülleriyle ilgili hangileri doğru diye ekleyin sonuna. N2H4 ve H2O'nun açık yapısını yazmam lazım. Önce ne yapıyorduk biz? Merkez atomları birbirine bağlıyorduk. Azotla azotu birbirine bağlıyorum. Sonra 4 tane hidrojeni bağlayacağım. İkisini bir tarafa, ikisini bir tarafa bağladım. Sonra bağları kontrol edeceğim. Azot 3 bağ yapar, yapmış. Hidrojen 1 bağ yapar, yapmış. Azot 5A grubu, 2 tanesi ortaklaşa kullanılmamış. Diğerlerinde zaten şunların hepsi birer elektrondu. Lewis yapısından biliyoruz bağ yapmayı. H2O'yu da biliyoruz. Kırık doğru şeklinde. Hidrojenim 6A grubu olduğu için şu şekilde. Şunlar da yine birer elektron. Polar kovalent bağ sayısı hangileri eşittir mi diyelim. Bağa katılmayan elektron sayısı. Hangileri doğrudur demeyelim ona, hangileri eşittir diyelim. İki molekülde hangileri eşittir diyelim. Hangileri eşit? Şimdi polar kovalent bağ sayısı burada 1, 2, 3, 4, 5 tane polar kovalent bağım var. 5 polar kovalent bağım var. Burada 1, 2, 2 tane polar kovalent bağım var. Pardon, şunu hemen 5 değil. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Şunu tekrar düzeltmek istiyorum. Şunları. Polar kovalent bağ olunca ne oluyordu arkadaşlar? Polar kovalent bağ aynı iki ametal arasında oluyordu değil mi? Aynı iki ametal arasında, aynı iki ametal arasında olunca apolar kovalent bağ, farklı iki ametal arasında olunca polar kovalent bağ. Azotla hidrojen arasında polar kovalent bağ. Azotla hidrojen arasında polar kovalent bağ. Bu da polar kovalent bağ. Bu da polar kovalent bağ. Ama şu bağım azotla azot arasında, aynı iki ametal arasında. O zaman bu bağım apolar kovalent bağ. Demek ki bir molekül hem polar kovalent bağ hem de apolar kovalent bağ içerebiliyor muymuş? İçerebiliyormuş. Bu örneğin yanına yıldız koyar mısınız arkadaşlar? Azotla azot arası apolar kovalent bağ, azotla hidrojen arası polar kovalent bağ. Burada ise polar kovalent bağ oksijenle hidrojen arasında, bu da polar kovalent bağ oksijenle hidrojen arasında. İki tane polar kovalent bağım var ama burada 1, 2, 3, 4 tane polar kovalent bağım var. Bunlar birbirine eşit değil. Bağa katılmayan elektron çifti. Farklı renkli yapayım. Bağa katılmayan bir çift, bir çift, iki çift var. Burada da bir çift, bir çift, iki çift var. O zaman bağa katılmayan elektron çifti sayısı birbirine eşit oldu. Bağlayıcı elektron çiftini istiyor. Bağlayıcıları da mor renkle yapalım.
Siyahla yapalım bağlayıcıları da. Burada bağlayıcı 2, 1 çift, 1 çift, 1 çift, 1 çift, 1 çift. Toplam 5 çift varken burada 1, 2, 2 çift var. Bağlayıcı elektron çiftlerim eşit değil. Birinde 5 çift var, birinde ise 2 çift var. O zaman cevabım yalnız 2 olmuş oluyor. Unutmayın N2H4 sıkça sorulan moleküller arasındadır soruların içerisinde. Azot azot arası apolar, azot hidrojen arası polar kovalent bağ olmuş oluyor. Hemen altında X9 elementi ile Y, iyonik YX2'yi oluşturuyormuş. X9'un flor değil mi? Flor hangi değerliğimi alır? Flor. Eksi 1 alır. O zaman Y hangi değerliği aldı? Artı 2. İyonikse o zaman Y'ime kaç A grubu diyebilirim mesela? 2A grubu. Metal. Y metal oldu. Hidrojenle Z element arasında H2Z diye kovalent bileşik oluşuyormuş. Kovalent bileşik oluşuyorsa hidrojenin yanındaki Z'nin ametal olması lazım. Z ne olur? Ametal olur. Hidrojen o zaman artı 1 ise Z'ye hangi değerlik alırım? Eksi 2. Çünkü hidrojen ametallerde artı 1 alıyordu. Z eksi 2 değerlik aldığına göre Z'ye hangi A grubu diyebilirim? 6A grubu. Şimdi Y ile Z arasında bileşik oluşacak. Biri metal, biri ametal olduğu için ne bağlı bileşik yaparlar? İyonik. İyonik bileşikler katı halde elektrik akımını iletmez. Birinci önermem yanlış. Sudaki çözeltileri elektrik akımını iletir. Evet, iyonik bileşiğin sudaki çözeltisi iletir. 3 atomlu molekül yaparlar. Molekülüne bakalım şimdi, yani formülüne bakalım. Y'nin iyon yükü artı 2, Z'nin iyon yükü eksi 2. Çaprazlama yapmamaya gerek yok. Y, Z molekülünü yapar. 2 atomlu. 2 atomlu zaten ama molekül değil arkadaşlar. İyonik bileşikler molekülden oluşmaz. İyonik bileşikler formülden oluşur. Yani iyondan oluşur. Hem zaten bu ifade yanlış hem de zaten 3 atomlu ifadesi yanlış. 2 atomlu olacak burada. Formülü YZ'dir diyor. Evet, formülü ne oldu? YZ oldu. Dördüncü önermem doğru oldu. Hemen altında moleküllerden hangisinde ikili veya üçlü bağ bulunmaz demiş. Moleküllerden hangisinde ikili veya üçlü bağ bulunmaz? Yani açık yapı yazmanı istiyor. Açık yapı yazarken merkez atomu koyuyoruz. Yanına çift bağ oksijen, çift bağ oksijen. İkili bağ veya üçlü bağ bulunmaz diyor. Bunda bulunur. Gitti. Oksijen, oksijen çift bağ bunda bulunur. Gitti. Azot, azot üçlü bağ bunda bulunur. Gitti. Lewis yapısında bunların hepsini öğrettim ben size. N2H2. Önce azotları bağlıyorum. Önce merkez atom. 2 hidrojen. Birine bir hidrojen koydum, birine bir hidrojen koydum. Ama azotun kaç bağ yapması lazım? 3 bağ. 2 bağ yapmış. O zaman üçüncüyü azotlar arasına koyuyorum. Niye hidrojene koymadınız hocam? Çünkü hidrojen bir bağ yapmak zorunda. Hidrojenle azot arasına koyarsak hidrojen 2 bağ yapmış oluyor. O yüzden azotlar arasında koyduk. İkili veya üçlü bağ bulunmazı soruyor. Bunda ikili bağ bulunur.
Klor 7A grubudur. Bir bağ yapar çünkü iyon yükü -1. O zaman bunda bulunmaz. Suyun zaten açık yapısını biliyorsunuz. Kırık doğru. O zaman bunda da bulunmaz. Şimdi alttakinde karbon, oksijen ve kükürt elementlerinin bağ elektronlarını çekme kuvvetlerini vermiş. Şunu sileyim. Karbon, oksijen ve kükürt elementlerinin bağ elektronlarını çekme eğilimi. Yani elektronegatifliklerini vermiş bana. En büyük elektronegatiflik oksijen, sonra kükürt, sonra karbon. Yine aklınıza takılan bir şey olursa ben şöyle anlatayım. Oksijen altta, kükürt altta, karbon da burada. Elektronegatiflik böyle artar, böyle ne olur? Azalır. Dolayısıyla oksijenin elektronegatifliği büyüktür, kükürt sonra da büyüktür, karbon. Dolayısıyla şunu da unutmayın, kükürtün elektronegatifliği karbondan daha büyük olmak zorunda. Kükürt -2 değerliğini alırken karbon -4 değerliğini alıyor. Bağ elektronlarını çekme kuvvetlerini vermiş. CO2 ve CS2 molekülüyle ilgili hangileri doğrudur diyor. CO2 molekülündeki atomlar arasında iki polar, iki de apolar vardır diyor. CO2'nin açık yapısını yazarsak sağlı sollu çift bağ yapıyor. Karbon disülfürün açık yapısını yazarsak 4A grubu karbon, kükürt 6A grubu, kükürt 2 bağ yapacak, karbon da 4 bağ yapacak. O zaman CO2 ile CS2'nin açık yapısı birbirine eşit olmuş oluyor. CO2 molekülündeki bağlara bakarsam ikisi de farklı iki ametal arasında. O zaman bunların ikisi de polar kovalent bağ, bunların ikisi de polar kovalent bağ. Toplam 4 tane polar kovalent bağım oluştu. Buraya bakarsam bu da aynı şekilde farklı iki ametal, farklı iki ametal. 4 tane polar kovalent bağım oluştu. O zaman 2 polar, 2 apolar değil. Zaten apolar olması için unutmayın aynı ametaller arasında kurulacak. Burada aynı iki ametalim yok. CS2'de kutuplanma kısmi negatif karbondadır diyor. Kısmi pozitif kükürttedir diyor ama sıralamama bakarsak arkadaşlar hangisinin elektronegatifliği daha fazla? Kükürdün elektronegatifliği daha fazla. O zaman bu eksi yüklenirken bu artı yüklenir. Dolayısıyla kükürt kısmi negatif, karbon kısmi pozitif olacak. O zaman bu önermem yanlış. Bize zaten yanlışları soruyormuş. Bir yanlış, iki yanlış. CS2'deki bağ sayısı CO2'den daha fazla. CS2'de de 2 bağ yapar. Karbondioksitte de böyle ikili bağ yapar. Toplam 4 bağ, 4 bağ yapılmış oldu. O yüzden ikisindeki bağ sayısı birbirine eşit olacak. Bu önermem de yanlış. Üçü de yanlış arkadaşlar. Hemen altındaki soruda XY3 bileşiğindeki merkez atom bir çift ortaklanmamış elektron içerir diyor. O zaman bileşimin Lewis yapısını yazalım. Oradan da yerleştirelim. XY3'te merkez atom hangisi? X.
Bir çift ortaklanmamış elektron içeriyorsa yazdım. O zaman yanına Y'leri bağlayacağım. Hatırlıyor musunuz şimdi hangi molekülün Lewis yapısı? Yani hangi grubun Lewis yapısı? X'im kaç A gözüküyor? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman X elementim 5A grubu. Y elementim hangi grup gözüküyor arkadaşlar? Bu elektronlardan bir tanesi Y'ye ait. Y de demek ki 1A grubundan hidrojen. Çünkü burada elektronlar nasıl kullanılmış? Ortaklaşa kullanılmış. Elektronlar ortaklaşa kullanılmış. Dolayısıyla X'imin değerlik elektron sayısı 5 ifadesi doğru. 3 tane sigma bağı içerir. 3 bağımda tek sigma, sigma, sigma. 3 tane sigma bağı içerir. Doğru. Apolar kovalent bağ bulundurur. Bunların hepsi farklı ametaller arasında. Üçü de polar kovalent bağ. Kaç tane polar kovalent bağım oldu? 3 tane polar kovalent bağım oldu. Dolayısıyla apolar kovalent bağ bulundurmaz. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. Bugün çok aksilik yaşadım ben bu tahta, lisenin tahtasında. Lisede bir tane akıllı tahta var. Çok fazla takıldı. Burada siz görmüyorsunuz ama yazılar kilitlendi. Ben tekrar hep videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bazı sorularda dikkatim dağıldı. Bazılarında yanlış yorumlamış olabilirim ya da dikkatimden kaçmış olabilir. Farklı şey sormuş olabilir. Öyle bir şey olursa bana soru sorarsınız şeyde, Zoom dersinde. Hani burada niye böyle yaptık, şurada niye böyle yaptık. Ben açıklarım. Dikkat etmeye çalışıyorum, odaklanmaya çalışıyorum ama inanın ki tahta çok zorladı beni bugün. Takıldığım yer olursa kusura bakmayın. Bir yeri eğer eksik anlattıysam ya da görmediysem hepsine göz geçiriyorum ama olabilir, insanlık hali. Öyle bir şey olursa Zoom dersinde düzeltiriz arkadaşlar. Şimdi uyarımıza bakalım. Uyarıda ne demiş? Magnezyum sülfat, metal artı kök. Sodyum karbonat, metal artı kök. Potasyum hidroksit, metal artı kök. Bunlara biz hem iyonik hem kovalent demiştik. Hatırlıyor musunuz? Metal artı köklere. Metal artı köklerin hepsi bu metal, kükürt ametal, oksijen ametal. Ametal ametal arasında kovalent demiştik. Metalin bunlarla yaptığı bileşiğe de ne demiştik? İyonik demiştik. Dolayısıyla metal artı kökler hem iyonik bağ içerirler hem de nasıl bağ içerirler hem de kovalent bağ içerirler. Peki bir bileşik hem kovalent, hem polar kovalent hem de apolar kovalent bağ içerir mi? Evet, yukarıda N2H4 örneğini hatırlayın. Azotla azot birbirine bağlandı. Yanlarına ne geldi mesela? Hidrojen geldi diyelim. Yanlarına hidrojen geldi. Ne demiştim ben size? Azotla azot arası apolar ama azotla hidrojen arası polar. Dolayısıyla bir bileşim hem polar hem de apolar kovalent bağ içerir mi? Evet, içerir. Örnek vermek istersem CH4, 4 tane hidrojen bağlıyorum.
Burada hepsi farklı iki ametal arasında. Buradakilerin hepsi 4 tane polar kovalent bağ içeriyor. Peki C2H6. Önce merkez atomlar bağlanır. Önce karbonlar. Sonra yanına hidrojenleri bağlıyorsun. 6 hidrojeni üçer üçer ne yaparlar? Üçer üçer bölüşürler. C2H6 oldu. Buradaki bağlarımın hepsi polar kovalent bağ derse yanlış mı? Karbonla hidrojen arasındaki olanların, karbon hidrojen arası olanlar polar kovalent bağdır. Karbonla karbon arasında olanlar da apolar kovalent bağdır. Apolar kovalent bağ. Kaç tane polar kovalentin bağ? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane polar kovalent bağım var. Bir tane de apolar kovalent bağım var. C3H6'yı nasıl açacağım? Önce karbonları bağlıyorum. 1, 2, 3. 6 tane hidrojeni bölüştüreceğim ama 6 hidrojeni bölüştürmemde çok sıkıntı yaşarım. Hadi 2 tanesini buraya koysam, 2 tanesini buraya koysam, 2, 4, 6 tanesini de 2 tane de buraya koysam, şu karbon 3 bağ yapmış oluyor. Bu karbon 3 bağ yapamaz, karbon 4 bağ yapacak. Nasıl yerleştireceğim acaba buraya 6 tane hidrojeni? Şimdi organik kimya görmediğimiz için biz bu konuları anlatırken organik de işliyorduk ama organik kimya görmediğimiz için ne yapıyoruz? C3H6'da karbonları birbirine bağlıyorum. Herhangi bir karbona ikili bağ koyuyorum. 4 bağ tamamlayacağım. Bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya koyuyorum. 1, 2, 3. O zaman bir hidrojen buraya. Burada bir tane var. 1, 2, 3. Kaç bağ tamamlatıyorum? 4 tane bağ tamamlatıyorum. Şunu sileyim, düzgün yazayım ki görünüz. Şuraya bir tane hidrojen koydum. Buraya da bir tane hidrojen koydum. Tekrar çizeceğim. Tahta hata veriyor. CH4 karbonları çiziyorum. 1, 2, 3, 3, 4. C2H6'yı çizdim. 1, 2, üçer hidrojen sağlı ve sollu paylaştılar dedik. Üçer hidrojeni. Şimdi buraya bakarsak karbonla hidrojen arasında olanların polar kovalent bağ olduğunu söyledik. Yani şunların. Karbonla karbon arasındakinin de apolar kovalent bağ olduğunu söyledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane polar kovalent bağ var dedik. Bir tane de apolar kovalent bağ var dedik. C3H6'yı nasıl açacağız peki? Önce karbonları bağlıyorum. 1, 2, 3. 6 tane hidrojenimi nasıl yerleştirirsem, hocam ben 3 tane buraya koyarım.
3 tane buraya koyarım. 3 tane de buraya koyarım. Yerleştirim dersen karbonları kontrol etmen lazım. Bu 4 bağ yapmış. Bu da 4 bağ yapmış ama bu karbonum 2 bağ yapmış. Karbonlar hep 4 bağ yapacak. Hidrojen de her zaman 1 bağ yapacak. O zaman ne yapıyorum? Karbonlardan herhangi birinin arasına ikili bağ yerleştiriyorum. İster sağa ister sola fark etmez. 2 bağ yapmış. 3, 4. Şu karbonum 3 bağ yapmış. O zaman bir hidrojen daha koydum 4. Aşağı yukarı istediğin yere bağlayabilirsin. Bu karbonum 1 bağ yapmış. 2, 3, 4 oldu. Dolayısıyla açık yapısını yazmış oldum. Kaç tane polar kovalentim var? Karbon, hidrojen, polar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane polar kovalent bağım var. Karbonlar arası şurası ve şurası bunlar apolar kovalent bağ oldu. Karbon karbon arası. Burada kaç tane var? 2 tane. Burada kaç tane var? 1 tane. 2 artı 1, 3 tane apolar kovalent bağım olmuş oldu arkadaşlar. Hemen altında X, Y, Z verilen elementlere göre hangileri doğrudur diyor. X 11 yani 1A grubu. O zaman buna metal diyorum. 1A grubu metal. 7A grubu ametal. Bu da zaten ametal yani hidrojen. X ile Y iyonik kristal örgü oluştururlar diyor. Metal ametaller iyonik bileşik yaparlardı. Metal ametallerim iyonik bileşik yaparlardı. Metal ametal <laughs> sabır ya sabır. İyonik bileşik yaparlar. İyonik bileşiklerde iyonik kristal örgü oluştururlar. O zaman birinci önermem doğru. ZY suda çözünür. ZY dediği şey HCl değil mi? HCl nedir? Asittir. Asitler tabii ki suda ne yaparlar? Çözünürler. Y ile Z polar kovalent bağ yapar diyor. Y ametal, Z de farklı ametal, polar kovalent bağ yapar. Doğru. ZY'nin Lewis yapısında 3 çift ortaklanmamış elektron vardır diyor. Bakıyorum Z kaç A grubuydu? Hidrojenim yani 1A. Y kaç A grubu? 7A. Bir tanesini yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 çift ortaklanmamış elektron içeriyor. O zaman bu önermem de doğru olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz bakalım moleküllerin polarlığına. Artık iyonik bağ, kovalent bağ kısmını bitirdik. Polar kovalentleri, apolar kovalentleri bitirdik. Bağ sağlamlılıkları, iyonik karakterlikleri bitirdik. Onları güzel bir tekrar etmeniz lazım. Kendinize not çıkarmanız lazım. Hani kitap okur gibi ne olur bu föyü okumayın. Kimyasal türler arası etkileşim 9. sınıflarda anlatılıyor. Fakat bu kadar detaylı anlatılmıyor tabii ki. Siz ilk defa bu kadar detaylı görüyorsunuz. 9'da daha yüzeysel veriyorlar bu konuyu. Ben biraz daha detaya inerek anlattım. Çünkü TYT'de de çıkabiliyor, AYT'de de çıkabiliyor. Belli olmuyor. İkisinde de çıkıyor sınavlarda. Şimdi molekülün polarlığı deyince biz simetrik mi asimetrik mi diye bakıyorduk ya arkadaşlar. O dediğimiz ifadeyi anlatacağım burada ama biz ona dipol momenti diye bir büyüklük diyoruz. Dipol momenti ne demek biliyor musunuz? Elektronegatiflik farkından kaynaklanan böyle vektörel bir büyüklük. Yani toplanabilen bir büyüklük, skaler bir büyüklük. Hangisinin elektronegatifliği daha fazlaysa, mesela HCl'ye bakın. HCl molekülümde klorun elektronegatifliği daha fazla. Buraya daha çok çeker. Hidrojenin daha az, daha küçük çeker. Fizikte siz buna bileşke vektör alırsanız sıfırdan büyük dersiniz. Biz ona dipol momenti diyoruz. Dipol momenti şöyle gösteriliyor. Şu harfle, kuyruklu M diye gösteriliyor. Dipol momenti sıfırdan büyükse molekülüm polar diyor. Bunda bakalım şimdi. Oksijen elektronegatifliği daha fazla, karbonun daha az. O zaman oksijene doğru bir elektronegatiflik var. Burada da bu taraftaki oksijene doğru bir elektronegatiflik var. İki tane eşit yönlü vektörüm var. Eşit büyüklükte zıt yönlü vektörüm var. Bileşkesine siz bunun fizikte sıfır dersiniz. Biz de ona dipol momenti sıfır diyoruz. Sıfır olunca molekülüm apolar olmuş oluyor. Hani biz ona şöyle anlatıyoruz. Dipol momentinden değil de birbirlerine asimetrikse polar, birbirlerine simetrikse apolar diyoruz. O zaman dipol momentum sıfırdan büyükse molekülüm ne özellik gösterecek? Polar. Dipol momentum sıfıra eşitse molekülüm ne özellik gösterecek? Apolar. Bunu ek bilgi olarak bilmenizde fayda var. Ama biz her seferinde dipol momenti sıfırdan büyük mü sıfırdan küçük mü demeyeceğiz. Şimdi hocam ben simetrik asimetrik durumunu anlamıyorum. Şöyle düşünün. Merkez atomuma bağlanan bir tane var. Karşısında hidrojenin simetriği var mı? Yok. O zaman bu ne oldu? Asimetrik oldu. Asimetrik olunca molekülüm ne özellik gösterdi? Polar. Yani dipol momentum sıfırdan büyük. Peki karbondioksitte merkez atoma bağlanana bakıyoruz. Merkez atom bu. Bağlananlar aynı doğrultuda değiller mi? Aynı doğrultudalar. O zaman birbirine neler arkadaşlar? Simetrik. Simetrik olunca buna ne diyoruz biz? Apolar diyoruz. Simetrik, asimetrik durumumuz bu. Mesela H2O'yu diyelim. H2O kırık doğru şeklinde değil miydi? Merkez atom bu. Bağlananlar hidrojenler ama aynı doğrultuda değil. Aynı doğrultuda olsaydı simetrik olacaklardı. Farklı doğrultudalar. O zaman bu asimetrik. Asimetrik olunca dolayısıyla biz ne diyoruz? Polar. Birbirine karşı karşıya ise bağlananlar, bağlanan atomlar, merkez atoma bağlananlar birbirine karşı karşıya ise aynı doğrultudaysa simetrik, farklı doğrultudaysa asimetrik diyoruz. Sonuç olarak demişim ki molekülün polarlığını ya da apolarlığını soruyorsa Simetrik mi, asimetrik mi diye bakıyoruz. Bakın buna çok iyi dikkat edin. Molekülün polarlığını ya da apolarlığını soruyorsa simetrik mi, asimetrik mi bak. Molekülde merkez atoma bağlananlar simetrik ise CO2 gibi düşün. Bak simetrikler aynı doğrultudalar. O zaman molekülüm apolar. Molekülde merkez atoma bağlananlar asimetrik ise suyu düşün. Bak asimetrik. Merkez atoma bağlananlar aynı doğrultuda değiller. O zaman bu molekülüm ne olur? Polar olur. Ha, hidrojen şurada olsaydı, tam doğrultuda olsaydı öyle. Ama böyle değil, biz kırık doğru şeklinde yazıyoruz. O yüzden asimetrikse polar, simetrikse apolar. Peki soruda bağlar soruyorsa ne yapıyoruz? Molekül soruyorsa ne yapıyoruz? Eğer soruda bağlar diyorsa, molekülün içine bakıyoruz. Bağlar diyorsa molekülün neresine bakıyoruz? İçine. Molekül diyorsa simetrik mi asimetrik mi diyoruz. Bağlar diyorsa veya atomlar arası diyorsa, molekül içine bakılır. Bağlar diyorsa molekül içi, atomlar arası. Molekül içi atomlar arası iki türlü vardır. Ya iyoniktir ya da nedir arkadaşlar? Kovalenttir. Kovalent olunca ya polar kovalent bağ oluyor ya da apolar kovalent bağ oluyor. İkisinden biri. Molekül içi bağlar diyorsa molekül içine bakıyoruz. Molekül diyorsa simetrik mi? Simetrik mi? Yoksa asimetrik mi diye bakıyoruz. Simetrikse molekül ne özellik diyoruz? Apolar. Asimetrikse molekül ne özellik diyoruz? Polar. Bunlar molekülün tamamı. Bunlar molekül. Ama molekül içi diyorsa iyonik mi kovalent mi diye bakıyoruz. Şimdi bir sürü molekülleri tek tek açacağız orada. Altında CO2'den başlayacağız. Açık yapısını yazacağız. Karbondioksitin açık yapısını hep örnekte onu verdiğim için artık eliniz hemen alışsın. Hızlı hızlı yap. Açık yapısı bu. Lewis ile beraber göster diyor. Al sana Lewis ile beraber. Karbon zaten dördünü de bağda kullanmış. Bu da Lewis'i oldu. Molekül içi bağları soruyor. Molekül içi bağlarım yani şunları soruyor. Farklı iki ametal arasında. O zaman ne diyoruz farklı iki ametal arasındaysa? Polar, kovalent bağ diyoruz. Kaç tane polar kovalent bağım var burada? 4 tane polar kovalent bağım var. Ama molekül diyorsa tamamına bakıyoruz. Simetrik mi asimetrik mi? Simetrik. O zaman molekülüm ne oldu? Apolar oldu. Geometrik şeklini de sorabilir. Bu bir doğrusal. Bakın hop aynı doğrultudalar. Aynı doğrultudalarsa açısı 180 derece. Geometrik şekli ne oldu? Doğrusal oldu. Açısını sorarsa 180 derece diyoruz. Doğrusal 180 derece.
Hidrojen siyanür. Merkez atomumu koyuyorum. Karbon. Yanına bir tane hidrojen bağladım. Bir tane azot bağladım ama azot 3 bağ yapar. 1, 2, 3. Karbonda 4 bağ yaptı. Tamam. Lewis yapısında karbonun 1, hidrojenin 1. Karbonun 1, 2, 3, 4. Azot 1, 2, 3, 4, 5. Lewis yapısı da bu. Molekül içini soruyor, bağlarını soruyor. Karbon, azot farklı ametal. Hidrojen, karbon farklı ametal. O zaman polar, kovalent bağ oldu. 3 tane karbonla azot arasında, bir tane karbonla hidrojen arasında 4 tane oldu. Ve bu molekülümün apolar olma ihtimali yok. Çünkü merkez atoma bağlanan birbirinin aynısı değil. Biri hidrojen, biri azot. Yani simetrik hiçbir şey yok. Karbona buraya da hidrojen, buraya da hidrojen olsaydı derdim ki bak bunlar simetrik, aynısı. Ama burada biri karbon, biri azot. O yüzden molekülüm ne özellik gösterir? Polar. Geometrik şekli arkadaşlar yine hidrojen siyanürün geometrik şekli aynı doğrultu. Açısı 180 derece. O zaman hidrojen siyanürün de geometrik şekli doğrusal ve 180 derece olmuş oluyor. OF2'nin açık yapısını yazalım şimdi. OF2'nin. OF2'nin açık yapısını yazarken ekran takıldı.